Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, insanların ağzının içinde Minik Dişler Ülkesi adında bembeyaz, pırıl pırıl bir ülke varmış. Bu ülkede sıralanmış dişler yaşarmış. Dişler gündüzleri gülümser, yemek yemeye ve konuşmaya yardım eder, geceleri ise sessizce dinlenirmiş. Minik Dişler Ülkesi'nin en sevdiği zamanlar sabah uyanınca ve akşam uykuya gitmeden önceki zamanlarmış. Çünkü o saatlerde ülkelerini koruyan kahramanlar gelirmiş. Fırça Prensi, Macun Perisi ve Köpük Ordusu. Fırça Prensi, Macun Perisi ve Köpük Ordusu'yla her sabah ve her akşam ülkeyi dolaşır, dişleri temizler, onlara şarkılar söylermiş. Sağdan sola, yukarıdan aşağı, köpükler uçuşsun her yana. Dişler de sevinçle şarkı söyler, parıl parıl olurlarmış. Fırça geldi, köpük geldi, minik dişler neşelendi. Bir gün küçük çocuk Çow oyun oynarken zamanı unutmuş. Akşam yemeğinden sonra hemen yatağa gitmiş ve dişlerini fırçalamamış. Uyumuş kalmış. O gece minik dişler ülkesi sessizmiş. Fazla sessiz. Bu sessizliği fırsat bilen şeker canavarları hemen ortaya çıkmış. Yapışkanlı kollarıyla dişlere tutunmuşlar. <laughs> Fırça yoksa biz varız diye gülmüşler. Ve bu canavarlar dişleri rahatsız etmeye başlamışlar. Dişler korkmuş, bazıları sızlamaya başlamış. En arkadaki azı dişi titreyerek sormuş. Fırça Prensi bizi çok geç olmadan kurtarabilecek mi?
O gece Çoğ tuhaf bir rüya görmüş. Rüyasında küçülmüş, küçülmüş ve kendini minik dişler ülkesinde bulmuş. Dişler ona üzgün üzgün bakıyorlarmış. Bizi yalnız bıraktın demişler. Şeker canavarları canımızı yakıyor. Çoğ çok üzülmüş. Tam o sırada gökyüzü köpük köpük olmuş ve fırça prensi ortaya çıkmış. Çoğ, biz her zaman buradayız ama bizi çağırman gerekiyor demiş nazikçe. Çoğ uyanır uyanmaz banyoya koşmuş. Diş fırçasını eline almış, macunu sürmüş ve dişlerini fırçalamaya başlamış. İşte o anda minik dişler ülkesinde büyük bir savaş başlamış. Fırça prensi önden gitmiş, köpük ordusu arkasından gelmiş. Yukarıdan aşağı, sağdan sola şeker canavarlarına elveda. Köpükler her yere yayılmış. Şeker canavarları puf diye yok olmuş. Dişler yeniden beyazlamış, gülümsemeye başlamış. O günden sonra çoğu dişlerini her sabah ve her akşam en az iki dakika boyunca fırçalamış. Bazen fırçalarken şarkı mırıldanmış. Bazen aynaya gülümsemiş. Dişleri de onunla gülümsemiş. Minik dişler ülkesi hep temiz ve sağlıklı kalmış. Fırça prensi ve macun perisi korumuş dişler ülkesini. Ve gökten düşmüş üç elma. Biri bu masalı anlatana, biri bu masalı dinleyene, biri de sabah akşam dişlerini fırçalayanlara.